Sevgili izleyicilerim, değerli kardeşlerim, küresel boyutta yaşanan salgın sürecinde insanların evde kalma süresinin uzaması, yüz yüze eğitimleri aksatmış ve uzaktan eğitimi zorunda kılmıştır. Bu bağlamda aileyi ayakta tutan değerlerin canlı tutulmasını sağlamak amacıyla Diyanet İşleri Başkanlığı'nca Aile Eğitimleri Projesi adı altında bazı programlar uygulanacaktır. Bunlar başta ailenin eğitimi, aile fertleriyle iletişim nasıl olacak? Aile dediğimiz zaman anne, baba, evlatlar, küçük çekirdek aileyi temsil eder. Ancak Kur'an-ı Kerim'de anne babadan başka bütün akrabaları içerisine alan büyük bir aile, akrabayı taalluat dediğimiz dede, büyük anne, dayı, teyze, hala, amca, Kur'an-ı Kerim bunları bu şekilde vasıflandırmıştır. Bu ailenin korunmasını Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Tahrim suresinde Ya eyyühellezine amenu ku enfusekum ve ehlikum nara. Ayet-i kerimenin devamı oldukça ürperticidir. Burada yakıtı insan ve taş olan cehennem ateşinden insanın kendisini ve ailesini korunması istenmektedir. Aile reisi hem kendisinden hem de diğer aile fertlerinden sorumludur. Hepiniz çobansınız, hepiniz güt, güttüğünden, güttüğünüz sürüden sorumlusunuz hadisinin devamında Peygamber Efendimiz bu gerçeği dile getirmiştir. Aile reisi aile fertlerini ateşten nasıl koruyacaktır? Bunu daha doğrusu şu şekilde hem dünya hem ahiret saadetine ulaştıracak kuralları, örnekliği göstermesi gerekmektedir. Mesela büyüklere nasıl davranılır?
Küçüklere nasıl davranılır? Hitap şeklimiz nasıl olacaktır? Onlarla nasıl bir iletişim kuracağımızı Peygamber Efendimiz bize beyan etmiştir. Onun örnekliği Ahzab suresinde bize Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala bize öğretmektedir. Andolsun Allah'ın Resulü'nde sizin için Allah ve ahiret gününe kavuşmayı uman, Allah'ı çok zikreden kimseler için güzel bir örnek vardır buyurmaktadır. Hayatımızda Allah Resulü'nün aile hayatını örnek almamız lazım. Allah Resulü bir babaydı. Allah Resulü bir eşti. Allah Resulü sallallahu teala aleyhi ve sellem bir dedeydi. Ve en güzel örnekliğini orada görüyoruz. Aile içerisinde babanın görevleri vardı. Nasıl olacak? Bir, çocuk dünyaya geldiği zaman, hatta gelmeden önce çocuğun beslenmesi için o aileyi helal rızık ile beslemesi gerekmektedir. Çocuk dünyaya geldiği zaman kulağına ezanı okuması lazımdır. Çocuğa güzel bir isim vermesi gerekmektedir. Çünkü helal rızık, ezan ve isim aile içerisindeki çocuklara bir şahsiyet kazandırır. İsim, Allah'ın emrettiği güzel isimler olması lazımdır. Vurdulu kırdılı, savaşlı, kan dökücü gibi gaddar, zalim kimselerin isminin olmaması gerektiğini Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bize en güzel örnekliğini göstermiştir. Peki, dedi ki işte ezan okuyacak, güzel isim verecek ve onun eğitimiyle mutlaka ve mutlaka ilgilenmesi gerekmektedir. Bugün ferdi eğitim, aile ve din eğitiminin önem verilmemiz gerektiğini bize çevre bunu bize göstermektedir. Çevreye dikkat etmek lazım. Anne ve baba çocuklarına çok dikkat etmeleri gerekmektedir. Onu maddeler halinde ben sıralayacağım. Eğitim yuvalarında bu konular işlenmesi lazım. Ahlaki kurallar, ahlaki terbiye metotları üzerinde e, durmak gerekiyor.
Günümüzde anne baba olmak çok zordur. Geçmişte anne baba olmaktan çok çok zordur. Çünkü çocukları etkileyen çevresel faktörler çok çeşitlenip artarken toplumsal kontrol azalmıştır. Bütün bunlardan dolayı anne ve babanın daha dikkatli, daha donanımlı ve daha sabırlı olması gerekir. Baba her şeyden önce çocuğun büyümesi, gelişmesi ve kişilik kazanmasında önemli görevleri olduğunu bilmeli ve bu hususlara dikkat etmelidir. Çocukların sorumluluğunu sadece anneye bırakmamak lazım. Yani e, evde annedir, anneyi de eğitmek lazımdır. Çünkü anne en güzel öğretmendir. Baba da örnek olması açısından e, o da en büyük bir öğretmendir. Öğretici durumundadır. Ne ile? Hareketleriyle, davranışlarıyla, sözleriyle efendim çocuklara örnek olması gerekmektedir. Çocuklara her konuda iyi örnek olmak, bunu söyledik. Onların eğitimi için özen göstermek, aile içi iletişimde üzerine düşeni yerine getirmek, çocukları televizyon, bilgisayar, telefon gibi zararlı etkilerinden çocukları korumak, çocukların gelişim dönemleri özelliklerini bilmek, çocuklarına verdikleri sözleri tutmak veya tutmayacağı şeyleri, sözleri söylememek, çocuğunu her koşulda sevdiğini ona hissettirmek, çocuğu korkuyla değil, sevgi ve saygıya dayalı bir disiplin uygulamak gerekmektedir. Biz dedik ki bu örnekliği Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ailesi içerisinde yapmıştır. Mesela Hazreti Ayşe annemiz anlatıyor. Diyor ki Allah Resulü'nü kızının evine gittiği zaman Hazreti Fatıma ayağa kalkar, onu özel bir yere oturttururdu. Bu çocuğun büyüklerine karşı, babaya, ailesine karşı bir saygısıdır, ahlaki davranıştır. Hazreti Fatıma da Peygamberimiz ziyaret ettiği zaman Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ayağa kalkar, onu alnından öper, hatta onu kendi yerine oturttururdu. Ve giderken de onu uğurlardı. Burada Kur'an-ı Kerim bize şunu beyan ediyor. Lokman suresinde Lokman Aleyhisselam'ın evladına nasihatinde Ne diyordu? Yavrucuğum. Bu kelime insanın ruhunu okşayan, okşayan bir özelliktir. Yavrucuğum. Bu kelimeyi kişi e, bütün çocuklarına teşmil etmesi gerekmektedir. Niçin? Orada bir şefkat var, bir merhamet var. Büyükler hususunda da, büyükler hususunda da Hazreti İbrahim'i görüyoruz. Hazreti İbrahim de babasına babacığım, babacığım diye ona hitap ediyor. Lokman suresinden bir ayeti on yedinci ayette buyuruyor ki, yavrucuğum namazı kıl, iyiliği emret, kötülükten vazgeçmeye, vazgeçirmeye çalış, başına gelenlere sabret, doğrusu bunlar azmedilmeye değer işlerdir. Burada Lokman Aleyhisselam hitabeti yavrucuğum ve ilk emir de namazını kıl. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da çocuklarınızın ilk öğrendiği kelime La ilahe illallah Muhammedun Resulullah olması gerektiğini beyan etmiştir. Yani Allah'tan başka ilah yoktur. Hz. Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem Allah'ın kulu ve Resulüdür. Çocuk eğitimine, çocuk eğitimine e, çok çok önem vermektir. Mesela Hazreti Enes Peygamberimizin yanında büyümüştür. Ve o şöyle anlatıyor. Diyor ki önümüze bir yemek geldiği zaman ben elimi sağa sola uzatırdım. Peygamberimiz bana kibarca şöyle diyordu. Yavrucuğum, Allah'ın adıyla baş, başla ve önünden ye. Evladım, Allah'ın ismiyle başla ve önünden yemeğini ye diyerekten ona güzel bir örnek olmuştur. Diğer bir husus ise Peygamberimizin çocuk sevgisinden dolayı, çocuk sevgisinden dolayı ne yapmıştır? Oğlu Kasım'ın künyesiyle çağrıldığı zaman bu onun hoşuna giderdi. Ne diyordu? Ebul Kasım, Peygamberimizin lakabı, baba evladının e, ismiyle künyelenmesi. Oğlu yine İbrahim onu kucağına alır, onu sever, göğsüne dayar ve vefat ettiği zaman da çok ağlamıştır, üzülmüştür. Demişler ki ya Resulallah sen de mi ağlıyorsun? Göz yaşarır, kalp hüzünlenir. Bu kişinin merhametindendir buyuruyor.
Ee, kişi çocuklarına karşı çok merhametli olması lazımdır. Hem kendisi merhamet gösterecek, hem dışarıdan gelecek olan tehlikelere karşı evladını, çocuklarını, aile fertlerini korumak zorundadır. Diğer bir koruma şekli de ayeti okumuştuk. Ey iman edenler, kendi nefsinizi ve ehlinizi ateşten koruyun derken, e, koruyun derken ne yapıyordu? Onlara kulluk ve ibadet bilincini de aşılamaktadır. Ben e, son olarak şunu söyleyeyim. Çocuklar tertemiz bir kalpleri olan nefis bir cevherdir. Ve hadis-i şerifle bitireyim. Bir babanın evladına verebileceği en değerli hediye güzel terbiyedir, iyi bir eğitimdir. Öyleyse çocuklarla iletişimimizi çok iyi kurmamız gerektiğine inanıyorum. Herkese saygılar sunuyorum.